Hepinize merhaba arkadaşlar. Skordan Bağımsız Futbol ekranlarına hoş geldiniz. Süper Lig ve Sosyal Lig'in 25. hafta kadro ve oyuncu önerileri videomuzda tekrardan karşınızdayız. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, 24.
Hoş bulduk.
haftayı geride bıraktık. Kısa bir özet geçelim isterseniz. Nasıl geçti sizler için, bizler için?
Fena değildi. 25. hafta. Pardon, 24.
24.
hafta. Tabii ben golcüleri çok bilemedim. Yani ama bu hafta bana güvensin herkes. Bu hafta bizde. Rahat olun.
Vallahi ben de Altay'ı bildim. Göztepe'ye yenilirdi. Ama olmadı.
Evet,
Evet.
Topçu seçemedik.
Göztepe'den
Topçu seçemedik yani. Oradan çıkartamadık. Onun haricinde iyiydi ya.
Göztepe.
Adana kazanır dedi. Bu Adana iş yaptı ama Yunus iş yapamadı. Onun sebebi de belli oldu. Burada eskiden biz 4 kişiydik. Hatırlayan hatırlar. Aramızdan birisini kovduk sonra. Çok başarısız olduğu için. O da gitmiş Yunus'u yazmış.
Yani
Onun yüzünden oldu ne olduysa yani.
Allah'tan Balotelli'yi yazmamış ki Balotelli'den de geçen hafta bahsetmiştik.
O kadar anlıyor işte zaten. O yüzden kovduk. <laughs>
<laughs> Yani geçen hafta benim için de iyi geçti. 120 puanla kapadım. Barajın bir tık altındaydık. 126'ymış ilk 100 barajı. Yani Göztepe tüm sadece bizi değil muhtemelen tüm sosyallik kullanıcılarını işte Hakan gibi Altay'a güvenenler haricinde nadir de olsa ters köşe yaptı. Belki benim kaptanım iş yapsaydı şu an başka şeyler konuşuyor olabilirdik. Cornelius gol atamadı ya da bir Ndiaye gol atsaydı. Ya da Balotelli'yi kaptan yapsaydık şu anda daha farklı şeyler konuşurduk ama güzeldi. Yazdığımız çoğu futbolcular iş yaptı gol veya asist olarak. Özellikle defans anlamında işte Caner olsun, Salih olsun, Guilherme olsun iyi katkı, iyi puanlar aldık, iyi yakaladık bu hafta. Bakalım.
Kaleciyi nasıl bildik ama?
Tabii Hakan
Giuliano'yu. Ya, kaleci bak. En önemlisi zaten bu oyunda abi en önemli şey kaleciyle defansı bilmek.
bakalım darısı inşallah bu hafta.
Orta saha takımı kazansın. 90 dakika oynasın. Hiçbir şey yapamayınca 4 puan, 5 puan alıyor.
5 puan aynı.
Ama defanstan adam bir atraksiyon yapmasa bile 8 puanı garanti.
Evet. Yani onun haricinde dediğimiz gibi güzeldi. Bakalım bu hafta da inşallah yine başarılı tahminler yaparız
O yüzden evet, o yüzden bu hafta ben defansı dörtledim mesela. Orta saha üçlü, forveti üçlü.
diyorsun.
4-3-3 ile. Abi çünkü orta sahada çok pahalı ya. Çok pahalı abi. Bu iş yapacak oyuncular çok pahalı.
O zaman bu haftaya seninle başlayalım Hakan. Madem giriş yaptık, sözü sana bırakayım. Alalım yorumlarını.
Başlayalım kardeşim.
Ben önceki şimdi taktiğin sebebini de açıkladım. Oradan devam edelim. 4-3-3 olarak şey yaptım. Çünkü dediğim gibi defans oyuncusu gol yemeyip herhangi bir zaten sarı kart falan defansta çok fazla görmüyor. Bir normal bir galibiyetle 8 puanı alıyor ama orta saha eğer takım kazansa bile sadece 5 puan alıyor 90 dakika oynuyor. Bir de galibiyet şeyi. Çok da pahalı. Bu yüzden farklı bir taktik denedim. Bakalım tutacak mı? İnşallah tutar. Bu hafta kalede ben Antalya ile başladım.
İnşallah.
Şimdi Antalya ile başlamamın sebebi de Karagümrük 90 dakikanın üzerine bir de uzatma oynadı. Ama bu arada Emre Mor'u çok beğendim. Burada yani Emre Mor bilmiyorum denenebilir aslında ama ben biraz daha Antalya tarafındayım. Çünkü Viviano müthiş formsuzdu bence. Formundan çok uzaktaydı. Soğuktan mı bilmiyorum ama ben Antalya'nın bu hafta Karagümrük'ü o uzatmalardan da kaynaklı bir şekilde bir de Antalya'ya gidecekler. Yeneceğini düşünüyorum. Hatta gol yemeden yeneceğini düşünüyorum. O yüzden Boffin'i yazdım. Kurdiyashov şüpheli gözüküyor. Ancak herhangi bir sorun olacağını düşünmüyorum. Oynayacaktır diye. Şimdi bu kupa maçında kadroda yok galiba. Ama
Boffin oynadı mı kupa maçında? Araya girdim de ya Boffin'in bir sarı kart ceza durumu vardı çünkü de takip edemedim orayı da.
öyle o cezalı mezar bir şey gözükmüyor ya. Yani oynamasa bile zaten düşecek ki cezası. O her şekilde şey yapar. Kaleye yedek olarak da Konyaspor'dan Seich'i yazdım. Tamam ya. Yani gördük. Konyaspor bu hafta kupa maçında da şey yapmadı. Seich'le başlayacaktır Trabzon karşısında. Ben Trabzon'un da Konya maçında çok zorlanacağını ve bilmiyorum sizin kadrolarınızda az çok gördüğüm için Trabzon'dan yazdınız diye biliyorum. Ben özellikle Trabzon'u yani. Trabzon'dan kimseye yazmadım. Ben bu maçta Trabzon'un hatta yenileceğini düşünüyorum. O kadar da büyük konuşuyorum. Bakalım. Defansa doğru geldiğim zaman defanstan Başakşehir maçından Gaziantep Başakşehir maçı için Hasan Ali Kaldırım'ı aldım. Gaziantep'in ben kazanabileceğini düşünmüyorum. Zaten çok iyi bir deplasman karnesi de yok ama evde oynadığı zaman muhakkak gol ve goller buluyor. Guilherme'yi yazdım Konya'dan. Trabzon'un gol atabileceğini dahi düşünmüyorum. O yüzden 1-0, 2-0 Konya'nın alacağını düşünüyorum. Bakalım tabii. Bir de Galatasaray'dan yazdım. Nelson'u yazdım. Herhangi bir sorun yok diye düşünüyorum. O da oynayacaktır Nelson'da. Kayseri maçı çok önemli Galatasaray için. Ben Kayseri maçında varlarını yoklarını hem futbolcuların hem hocanın koyacağını düşünüyorum. Bir de Cagney'i de oynatacaktır. Ben Cagney'i alamıyorum bütçemde.
Diagne değil, Gomis.
Özür dilerim. Gomis'i oynatacaktır. Bütçeden dolayı alamıyorum. 10 milyon gibi yüksek bir şeyi var. Ama Galatasaray'ın sorunu zaten gol bulmaktı. Yani gol bulmaktı derken Sıkıştığı zaman o gol yedikten sonra tekrar gol atması çok zor oluyordu Galatasaray'ın. Ben muhtemelen Galatasaray'ın gol atacağını ve Gomis'in de burada öne çıkacağını düşünüyorum. Orta sahaya geldiğimizde Kayseri'den gene Thiam'ı yazdım. Baba sen böyle bir şeyi niye yapıyorsun? Hem defans yazıp hem niye yazıyorsun derseniz de çünkü yedeğe Kerem'i yazdım. Kazanma durumunda Galatasaray'ın oradan bir change yapacaktır. Çünkü Kerem her halükarda iş yapacaktır diye düşünüyorum ben Galatasaray'da. Gene Gomis'le iyi bir anlaşma sağlarsa Halil'de yapamadıklarını Gomis'le Kerem yapabilir diye düşünüyorum. Başakşehir'den ayrıca Serdar Gürler'i yazdım ve Okaka'yı yazdım. Dediğim gibi Başakşehir'in kazanacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'den Rossi'yi yazdım orta sahaya. Anladı Rossi'nin değerini bence. Çünkü bu kupa maçından sonra Rossi girdikten sonra biraz daha toparlanma, bir hareketlenme oldu. Çok Fenerbahçe hakkında konuşmak istemiyorum. Ama ben Rossi'yi oynatırsa Rossi'nin kendini göstermek için iş yapacağını düşünüyorum. Adana Spor'dan da abi geçen sefer Sergen'e inat olsun diye muhteşemler yarattı Balotelli. Bence bu maçta da hem de kendi seyircisi önünde gene Balotelli Beşiktaş gibi büyük bir takıma karşı kendini göstereceğini düşünüyorum. Umut Bozok'a yazdım ama müthiş bir maç olacak. Onu buradan eklemem lazım. Alanya Kasımpaşa maçını. Beklentim çok çok yüksek o maçtan. Keşke biraz daha bütçem olsaydı da bir de forvetten şey yazsaydım. Alanya'dan bir forvet yazsaydım. Ama bütçem kısıtlı olduğu için yazamadım. Ama çok keyifli bir maç olacağını düşünüyorum. Bir de Göztepe'den Hatay maçı için burada Galatasaray'la yedeklediğim yerde Berkan. Ben Hatay'ın 3-4-3 mü oynayacak, 4-4-2 çıkıp 4-2-3-1'e mi ne yapacağını çok bilmiyorum ama Göztepe'nin daha dirayetli ve kazanmaya yönelik olacağını düşünüyorum. Çünkü Altay gibi bir takım karşısında taraftarını üzdü. O üzüntüyü Hatay karşısında geçirecektir diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Onur senle devam edelim istiyorsan.
Olur. Ya haftanın favorilerinden biri kendi evinde Başakşehir. Gaziantep'le oynuyor. Gaziantep zaten iç saha performansı olmasa çok daha farklı yerlerde olurdu. Dolayısıyla ben defans ve kaleye Başakşehir'den oyuncu aldım. Gol de yemeyeceklerini düşünüyorum bu arada. Volkan Babacan'ı kaleye aldım ama bu sefer de Muhammed'i mi oynatır yine bilmiyorum ama son birkaç haftadır da 2-3 haftadır da Volkan Babacan devam ediyor.
Volkan oynuyor.
O yüzden Volkan
Bunu neye göre değiştiriyor onu da anlamadım.
Ki Muhammed de iyi gidiyordu yani.
bundan
Neden Volkan'a döndü anlamadım.
Ha, kötü giderken de öyle bir şey yok. Evet.
bilmiyorum. Çayçara'yı yazdım ben tekrar.
Hı.
Kayseri birader. Kayseri.
Kaysara mı Çayçara mı dedim ben.
Çayçara ne arası?
Ne bileyim ya. Çok güzel telaffuz edelim. Sivas haftanın Yani küme düşen ilk takım belli oldu zaten.
Erhan abi 2.
Yeni Malatya. Sivas'ta kendi evinde Malatya'yı geçecektir. Rahat geçecektir. O yüzden ben defans...
Orada turladı.
Evet. Max Gradel 3 tane attı. Orta sahamızda var.
Evet.
Hadi defanstan hemen bir orta sahaya atlamış olalım. Hafta sonunda boş geçmez Max Gradel. Afrika Kupası'ndan döndükten sonra. Uğur Çiftçi'yi yazdım ben. Sol bek olarak. Antalya Karagümrük'le oynuyor. İçeride oynuyor. Karagümrük yoruldu. Çok çok güzel bir maçtan çıktılar. Ama bir de zeminin ağırlığı vesaire o ekstra iki katına çıkardı yorgunluğu. Ki ben Antalya'nın da kazanacağını düşünüyorum. Bünyamin'i koydum. Çok beğendiğimiz bir oyuncu zaten. Adı Fenerbahçe ile de anıldı. Yine Alessandao eski takımına karşı Endao skor veya asist yapacaktır. Onu söyleyeyim. Onu yazdım o yüzden. Altay formunu devam ettirir mi Rize karşısında? Bence haftanın iki keyifli maçından biri bu. Diğeri zaten Trabzon-Konya. Onu belki kahin kısmında konuşuruz ama ben o maça hiç girmedim. Cesar Pinares'in de kart cezası bitiyor. Ben Altay'ın yani bu iki takımdan da defans yazmak ve kaleci yazmaktan uzak durulması gerektiğini düşünüyorum. Her ihtimale karşı. O yüzden orta sahalardan yürünebilir. Ben Altay'ın yine kazanacağını düşünüyorum bu hafta Rize karşısında. Galatasaray için zaman bu zaman mı? Yani Galatasaray için bilmem de yani şöyle söyleyeyim, hoca olmasa Galatasaray'da Galatasaray bu maçı kazanır. Ama
Net.
bu saçma sapan tiksinti gelen pas oyunu takıntısı sahip hoca yine aynı şeyi yaptırırsa nasıl olur bilmiyorum. Ben Kerem'i yazdım ama bu sefer.
Peki sana bir şey söyleyeceğim. Pas oyunu doğru oyun mu güncel futbolda? Yoksa ne kadar az pas o kadar iyi mi?
Pas oyunu doğru oyun.
Doğru oyuncularla doğru oyun.
Ya pas oyunu doğru oyun. Ama mesela orta sahanda Kevin De Bruyne, İlkay Gündoğan, Fernandinho, Bernardo Silva bunlar varsa pas oyunu doğru oyun.
O kadar gitmene bile gerek yok. Badou Ndiaye gibi bir adamın olsa yine yeter. O kadar gitme.
Defanstan Ruben Dias'la çıkıyorsan defanstan pas oyunu doğru oyun.
Abi şimdi
Ama senin orta sahanda şimdi Berkan ve Taylan varken yani bunlar çok linç edildikleri için söylemiyorum.
Yanlış oyun.
Bu arkadaşlar pas oyununa uygun değil. Dolayısıyla bu adamlarda pas becerisi olmadığı için bu oyunu oynayamazsın. Pas oyununu oynayacaksan orta sahan iyi olacak. Defanstan bir tane iyi top yapan adamın olacak ki o sende var Marcao.
Var.
Nelson da kısmen öyle ama orta sahan yok. Dolayısıyla pas oyunu oynayamazsın.
evet, orta sahada ufak bir sorun.
Aynen öyle.
Kerem'i yazdım ben. Galatasaray'da tek iş yapabilecek isim.
Santrafor'a gelince Adana Demirspor bizim evde kıyamet kopuyor şu an. Adana Demirspor Beşiktaş maçı. Yani ben Balotelli'yi yazdım ama bir soru işaretim yok değil. Yani üst üste o kadar şey yapabilir mi? Yine böyle bir 2-3 gol atabilir mi bilmiyorum.
Atar atar.
Alternatif önerim Haji Wright ve Hakan'ın yazdığı Umut Bozok. Burada Balotelli yerine denenebilir. Okaka kaptan. Başakşehir'de bu hafta artık bir gol atacaktır. Boş dönmeyecektir. Onun dışında ben Hatay'dan Mehmet Yusuf'u yazdım. Hatay kendi evinde Göztepe'yi yenecek bence. Moralsiz Göztepe. Göztepe 26. haftada kazanır. 26'da kimin oynuyor henüz bilmiyorum ama şu anda. O zaman yani önümüzdeki hafta Göztepe'ye yükleneceğim ben gibi duruyor.
Makara mı yapıyor ciddi mi diyorum Galatasaray. Şey yapamadım da.
Göztepe Galatasaray'la mı oynuyor?
Galatasaray'la oynuyor o yüzden.
Tamam yüklen Göztepe'ye işte. Makarada değil ha bu bak.
Maç bir de maç İzmir'deyse favori olur Göztepe.
Bir bilmeden söyledim. İzmir'de. İlk maç Halil vurmuştu. İrfan Can Eğribayat yumurtmuştu ya.
Doğru, tamam hatırladım.
Şey yani net Göztepe olur. O maç. Daha hadi 26'yı sonraya bırakırız. Diabate'yi yazdım bugün Burak'la kadroları birbirimize gönderirken ki kısımda Diabate, evet yani Diabate'yi yazdım ben.
İstişaresini yaptık.
Dayanamadım. Gomis'i yazdım ama Gomis mi Mustafa Muhammed mi? Yani iki gün daha böyle cuma akşamına kadar bekleyip haberleri izlemek lazım. Duruma göre değiştirebilir. Çünkü Gomis çok pahalı açmışlar.
Gomis hazırım diyor. Gomis hazırım diyor. Hoca hazır değil diyor. Bakalım ne olacak.
Ya bir de şöyle bir şey var. Galatasaray'da topu oraya nasıl gidecek falan bilmiyorum.
Gomis'e kim atacak?
O yüzden hani ben tekrar o son gün son saatlerde Gomis'i değiştirebilirim. Hem de bütçe açabilirim.
Bakmak lazım.
Bu kadar.
Ağzına sağlık. Ben de kadromdan bahsedeyim kısaca. Ben de bu hafta yani kaleci bulamadım açıkçası. Trabzon-Konya maçına gittim. Bu maçın ben golsüz berabere biteceğini düşündüm. O yüzden Uğurcan'ı yazdım tabii ama hani burada Hakan'ın Boffin tercihinden sonra aslında Boffin'di benim ilk tercihim. Sarı kart cezası bildiğim için koymadım ama Cuma günü tekrar bir bakacağım. Boffin'le de değiştirebilirim Uğurcan'ı. Ben Konya ve
Abi nasıl sarı kart cezalısı ya adam? Kupa maçı yok mu bunlar?
yanlış hatırlamıyorsam sarı kart cezası olmuştu lig maçında da bakmadım henüz, bakamadım.
Abi tam kupa maçında oynadığı zaman şey yapmıyor mu? Düşmüyor mu?
İşte yeni kuralı bilmiyorum Hakan.
Kırmızı kart mı o?
Yeni kuralı bilmiyorum. O yüzden hani şimdi yanlış da yönlendirmeyelim izleyen arkadaşları. Bir baksınlar durumuna. Bakamadım çünkü ben de zaman bulamadım.
Bunun dışında ben Konya ve Trabzon maçından hiçbir oyuncuya bulaşmadım. Ne ileride ne geride ne orta sahada. Çünkü ne olacağı belli değil ama hani Trabzon'un ben takılacağını düşünüyorum. Bu beraberlik olur ya da mağlubiyet olur bilemiyorum. Defans üçlüme gelince Hatay'ın ben Hakan'dan ayrı burada ayrılıyorum. Göztepe evinde yeneceğini düşünüyorum. Kamil Ahmet Çörekçi'ye bu sebepten yer verdim. Yani kazanacaklarını düşünüyorum. Orta sahada Sabah, forvette de Diouf'a yer verdim ben Hatay'dan. Hatay'a bu hafta içeride güveniyorum. Diğer defansıma gelince Sivas, Onur'un da bahsettiği gibi bu haftanın bence kalesi Malatya önünde. Gutas'ı yazdım. Uzun haftalardan beri suskundu. Geçen hafta golle tanıştı yine. Uğur'la gittim geldim arasında ama bütçeden dolayı Gutas'ı yazdım şu anda. Diğer defans tercihim de benim Altay Rize maçından. Cuma günü açılış maçı kadroları da göreceğiz. Cebrail oldu. Oynar mı bilemiyorum. 4-5 haftadır oynamıyor. Sakatlıktan çıkmıştı. Hani son durumuyla ilgili net bir bilgi yok elimizde. Kadroda görürsem bırakacağım. Görmezsem Altay'da kim oynuyorsa yerine onu ilave edeceğim. Orta saha dörtlüme gelince Sabah'ı zaten söylemiştim. Max Gradel bu hafta benim de kaptanım. Bugün hat-trick yaptı. Güzel oynadı. Afrika Kupası'ndan aç dönmüş gördüğüm kadarıyla. Yine ben de Endao yazdım. Eski takımına karşı. Yani Endao bu hafta bir fark yaratacağını düşünüyorum. Yorgun Karagümrük karşısında. Güzel, Onur'un dediği gibi iyi bir maç oldu. Çok yoruldular. Ve Fenerbahçe karşısında yine Diabate'ye ben de yer verdim. Yani burada Yunus Akgün'e yer vermiştim. Ben Yunus Akgün'le Diabate'yi değiştirdim. Diabate'den bu hafta Fenerbahçe karşısında bir katkı bekliyorum. O da 5-6 haftadır gol ve asist yapamıyor. Artık zamanı geldi diye düşünüyorum. İleri üçlümde Diouf'tan bahsetmiştim. Sivas'tan Kayode'ye yazdım. Muhtemelen Kayode oynayacak. Bugün kupada da sakatlanmadı. Çok şükür. Yani tek forveti şu anda Sivas'ın. Ben de Gomis'i yazdım. Ama Onur'un da dediği gibi yani hoca hazır değil diyor. Gomis oynayacağım demişti Kayseri maçında. Muhammed mi Gomis mi? Cuma gün son dakika burada bir değişiklik yapabiliriz. Yedeklerime gelince de Sivas'tan Ali Şaşal, Vural. Benim de yedek defansım Bünyamin Antalya'dan. Antalya'ya evinde güveniyorum dediğim gibi. Orta saha vazgeçilmezim Kerem ve forvet yediğimde benim bu hafta Okaka oldu. Benim de şimdilik bu kadar aktaracaklarım.
Biz seninle ortak yapmışız kadroları ya.
Hemen hemen yani aynı şeyleri düşünmüşüz. Fikstürü de açayım. Hem fikstüre bakalım hem Kahin'le konuşmuş olalım. Haftanın açılışı Altay Rize'de, İzmir'de maç. Yani kadroları da göreceğiz. Ben Altay tarafındayım.
Ben de.
Hakan da Altay tarafında.
Evet.
Cumartesi gündüz kuşağında Giresun Fenerbahçe'yi ağırlayacak. Ben Giresun tarafındayım. Diabete tercihim var.
Onur da muhtemelen Giresun tarafında.
Ben de öyle.
Fenerbahçe bu maçı kazanacaktır ama gol yiyecektir ya. Diabete. Bence de.
Diyabete'de hemfikiriz. Hakan Fenerbahçe demiş. Biz Giresun diyoruz. Kahin de. Cumartesinin diğer bir maçı Başakşehir içeride Antep'i ağırlıyor. Yani Başakşehir favori olarak çıkıyor. Herhalde hemfikiriz burada.
Bence haftanın kale maçlarından biri de bu. Başakşehir.
Aynen. Haftanın cumartesinin kapanışı Galatasaray içeride Kayseri ile oynayacak. Yani Kerem tercihim ve Gomis ya da Muhammed tercihim var ama Galatasaray'a güvenmiyorum. Hikmet Karaman sever böyle maçları biliyoruz. İlk yarıda da kazanmıştı.
Hikmet Karaman'ın gazını Fenerbahçe aldı. O gazı aldıktan sonra üst üste
O gazla gelip de bir de burada bir iş yaparsa ki gönlüm diyeceksin ki nasıl gaz yapsın da şu başımızdakinden kurtulalım ya. Ya bu nedir ya?
Yok oğlum lan başımızdakinden kurtulalım derken küme düşeceğiz. Yok öyle düşün.
siz bu maçı kaybederseniz öyle bir garip puan durumu oluyor ki.
Abi Torrent
Bak abi bak bu maçı kaybedersin.
3 puan üstündeyiz abi.
Abi bir anda 17.liğe gelme olasılığı.
Tabii tabii çok saçma bir şey oluyor yani.
İşte onu diyorum.
Hayır.
Bizim için 6 puanlık maç.
Yani Antalya kazandı mı seni altına alıyor zaten.
Öyle ki Antalya
Antalya kazandı ama
Ya ben sana bir şey söyleyeyim.
muhtemelen kazanacak.
Mesela Giresun Fenerbahçe maçında aklı olan Galatasaraylı Fener'i tutar.
değil mi?
<laughs> Giresun kazansın istemez yani.
Giresun 26 direkt taklaya getirdi seni.
Yani Giresun Antalya kazanırsa işler değişir.
Bir puan var aranda. 2 puan pardon.
Hani
Abi Kasımpaşa senden daha iyi top oynuyor.
öyle.
Fenerbahçe daha iyi bak. Hem Galatasaray hem Fenerbahçe'den daha iyi top oynuyor.
Öyle.
Göztepe maşallah iyi gidiyor. Giresun'un ayakları sağlam. Çocukların kaybedecek bir şey yok. Tam yani kendini gösterme maçı.
Çatır çatır oynuyorlar abi.
Antalya desen 50 tane, Antalya desen kaç tane topçu aldı? Bilmiyorum ya. Yani çok riskli Galatasaray'ın pozisyonu.
Aynen öyle.
Evet evet.
Hayır.
Kazanmaktan başka şansı yok dedikleri maç bu maç ya.
Yani bakalım göreceğiz ama Onur'un da dediği gibi hocasız çıksak
Direkt rakibiyle oynuyor çünkü.
Değil mi?
kazanma ihtimalimiz daha yüksek dediği gibi Onur'un da.
Gerçi çok da direkt rakip değil Kayseri ya. Kayseri yukarılarda.
Kayseri üstümüzde. Ha, şunu da söyleyeceğim. Bir önceki maçta Başakşehir Antep. Başakşehir çok iyi transferler yaptı. Uygulama henüz güncellemedi. Trezeguet'i falan aldılar sol kanada Visca'nın yerine. Bu Kasımpaşa'dan giden vardı ya Trezeguet, Aston Villa, West Ham'a. Aston Villa pardon. Trezeguet, Pizzi'yi de aldılar.
Pizzi'yi de aldılar.
Eğer uygulama Cuma'dan önce güncellerse kadrolarda değerlendirilebilir. Bütçe ne olur bilmiyorum. İş yaparlar yani bu hafta Antep karşısında.
Trezeguet'de ne besler biliyor musun o kakayı?
Aynen öyle işte. Deneme yani aynen.
Abi o Diagne'yi parlatan oydu zaten.
Cuma günü uygulamayı takip etmek lazım.
Ha.
Yani iyi bir fırsat olabilir. Pazar gününe geçiyorum. Yani Galatasaray'la ilgili ekleyeceğiniz bir şey var mı? Ben yani gelenek bozulmasın, Kahin Galatasaray dedim geçtim.
Ya yok. Yok canım neyine.
Aynen.
Sivas Malatya'yı ağırlayacak. Yani pazar gününün de kalesi, haftanın ikinci kalesi Sivas dedik.
Sivas.
Ya abi bakın bu maç çok tehlikeli. Sivas'a yürüyüp gidiyorsunuz ama ya bilmiyorum, ben sizin gibi düşünmüyorum ya.
Sivas'ın çok yüksek olduğundan değil. Malatya'da para yok.
Hiçbir şey yok.
Oyuncuların maaşı ödenmiyor. Oyuncular gidiyor.
Başkan devlete yardım edin diye çıktı, serzenişte bulundu falan.
Yok yani.
Ya abi bu bilmiyorum ben bu maç biraz daha şeyli bir maç ya. Yani düşünülesi bir maç.
Olabilir.
Ben Malatya tarafına daha yakınım sürpriz için.
Eyvallah. Pazar günü Antalya Karagümrük'ü ağırlıyor. Saat 4'te gündüz.
Orada hemfikiriz ya.
Antalya'da hepimiz
Antalya'da çok iyi topçular aldı devre arası. Bakalım nasıl etki verecekler ki geçen hafta demiştik Karagümrük maçıyla etkisini görmeye başlarız muhtemelen diye. Bakalım o hafta bu hafta mı göreceğiz. Pazar günü 19'da Kasımpaşa Alanya ile oynuyor. Yani ben Kasımpaşa tarafındayım. Umut müthiş bir tercih olur bütçe açısından da. Hatta defanstan bile birini yazacaktım ama yer bulamadım ben. Hader Gonay penaltıları da atıyor. Alanya'nın ben kaybedeceğini düşünüyorum Kasımpaşa'ya. Ya bilmiyorum. Kasımpaşa tarafındayım.
Vallahi ben Alanya'yı seçtim Kahin'de. Çünkü hep ev sahibi seçmişim. Bir tane deplasman takımı olsun. O da mantıklı bana Alanya geldi o yüzden.
Ben Kasımpaşa'ya daha yakınım burada Alanya'dan ziyade. Onu söyleyeyim. Ben de Kasımpaşa diye düşünüyorum.
Oğlum Kasımpaşa daha ne kazanacak? Biz iyice dibe gittik ya.
Abi adamlar
Kasımpaşa Alanya kazanacak.
Abi tam Kasımpaşa'nın zaten şu an puan şeyine doğru geliyor.
tabii.
En başta bir diplerdeyiz. Sonra Ciner kızıyor, çıkıyor, diyor ki biraz daha toparlanın diyor. Hop hep ortaya geliyorlar. Daha da üste gidecekleri yerde frenliyorlar zaten. Bu senelerdir böyle.
Sana bir şey diyeyim mi? Kasımpaşa şu andaki mevcut hocasıyla sezon başı başlasaymış Kasımpaşa çok yukarılarda olurmuş. Çok iyi top oynuyorlar. Hoca değişikliğinden sonra.
Ben her sene böyle görüyorum Kasımpaşa'yı. Her sene düşecek dediğimiz zaman çıkmaya başlıyor. Ulan bu sene Avrupa kupalarına gidecek dediğimiz zaman da stoplamaya başlıyor, kaybediyor.
Haftanın diğer güzel bir maçı Trabzon Konya ile oynuyor. Senin dediğin gibi Onur, ben bu maçta yaptım. Tek deplasman tercihim Konya oldu Kahin'le.
Doğru karar.
Ben Trabzon dedim.
Mantıklısı bu geldi. Ben gol çıkmayacağını düşündüğüm için de Konya'yı yazdım. Bakalım göreceğiz. Yani önerebileceğim de çok kimse yok açıkçası bu maç için.
Bunun da sebebi ne biliyor musun? Ama Ahmet Aslan da sakatlandı. Oynayacak mı oynamayacak mı?
Sakat belli değil. Çikaleşi belli değil.
O da belli değil. Evet. Ya Trabzon yüklenecektir kazanmak için. Kendi seyircisinin önünde.
Konya iyi kapanıyor.
Kapandığı gibi iyi de kontra atar. Yani orada boşluklar bulunabilir. Nwakaeme çok arkaya koşmaz. Stoper'de hala sıkıntı var. Bilmiyorum ya ben yani burada Konya'yı daha önde görüyorum.
Ya Konya'da bir Serdar Gürler olsaydı Hakan, dediğin kontra atak için bu maçta var ya gözüm kapalı yazardım.
Abi Serdar Gürler hakkında konuşmuyoruz biz Konyalılar olarak.
Ama işte yerine kimseyi almadı.
Konyasporlular olarak.
Yerine kimseyi alamadı Konya.
Neyse. Bakalım göreceğiz.
Bırakıp gitti Serdar Konya'yı.
Evet. Yanlış yaptı bence.
Yanlış yaptı. Kızıyoruz ona.
Pazartesi günü Hatay evinde Göztepe'yi ağırlıyor. Bence bu da zevkli ve güzel bir maç olacak pazartesi günü. Ben aynen.
Bu hafta güzel maçlar var.
Zor ama seyir zevki güzel maçlar olacak bence de. Ben Hatay tarafındayım. Üçledim Hatay'dan.
Ben de Hataycıyım.
Yani hatta gol yemeyeceğini düşünenler Münir'i bile kalede deneyebilirler bu hafta.
Ben Göztepe'ye daha yakınım yani.
Ve haftanın kapanışı bence daha güzel bir maç. <laughs> Adana Demirspor Beşiktaş. Ben Adana Demirspor'u net favori görüyorum abi bu maçta. Yer
Şimdi neyle çıkacak? Peki Beşiktaş neyle oynayacak?
bulan
Burnuma kırmızı kart kokusu geliyor bu maçta.
Balotelli'yi mutlaka yazın abi. Şiddetle öneriyorum.
Balotelli yazılmalı zaten.
Yani
Peki Beşiktaş nasıl çıkacak? 3-5-2 çıktı. Ne garip bir şey çıktı geçen maçta.
Bilmiyoruz. Her maç değişiyor Beşiktaş'ın da.
Sonra 4-4-2'ye geri döndü. 4-2-1 yaptı, bir şey yaptı. Ben ama Adana'nın kazanacağını düşünüyorum. Çok çok eminim Adana'dan yani.
Ki formdalar abi.
bu arada
Çok formdalar.
yani neden hiçbir takım Galatasaray, Fener, Beşiktaş bu kadar kötü ya? Önümüzdeki sene de hepsi hoca değiştirecek.
Üçü de değiştirecek yine.
Neden işte neden Montella'yı hiçbiri bugün bir Galatasaray'la okudum da
Yo, Montella'yı bizimkiler düşünüyormuş. Bizimkiler düşünüyormuş Montella'yı. Haberlerde vardı.
Montella onları düşünmez inşallah o yüzden.
İşte Montella düşünür mü o soru işareti. Bakalım.
Yani Montella çok iyi hoca abi.
Göreceğiz. Bu
Nereden nereye geldi Adana?
hafta yani bunu sezon başında da konuşmuştuk hatırlıyorsunuz. Daha birinci hafta. Samet Aybaba bu takımı küme düşürür.
Evet.
İnşallah tez zamanda ayrılırlar demiştim. Ki çok uzun sürmedi zaten. Ondan sonra Adana nerelere geldi gördük.
Aynen.
Yani ekleyeceğiniz başka bir şey yoksa yavaştan kapatalım 25. haftayı da. Unuttuğunuz, aklınızda kalan.
Yo, herkese bol şans.
İnşallah tercihlerimin o zaman bizleri yine yanıltmadığı ve yüzümüzün güldüğü bir hafta daha geride kalır arkadaşlar. Videomuzu izleyip like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirimlerimizi açalım. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan da takip etmeyi unutmayın. Yani anan güncel bilgiler Telegram ve Instagram'ımızda yayınlanmaktadır. Linklerini de şuraya bir yere bırakıyoruz. Buradan ulaşabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Takipte kalın. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.